Merhaba arkadaşlar, GTA Liberty City Stories'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraları geçeyim. Şimdi en son şu manyak bir adam vardı. Değişik kıyafetler falan giydi. Onunla bir görev yaptıydık. Orada kaldık. Bu kez ona gitmeyeceğim. Onun görevi vardı ama ona gitmeyeceğim. Bu kez yine Vincenzo'ya gideyim. Vincenzo'yu da sevmiyorum ama en azından adamın kafası yerinde. Öbürü deli ya. Şimdi şöyle bir gideyim. Evet, yağmur da yağıyor. Bu garaja araba soktuydum. Bu araba hediye bana herhalde. Şimdi radyoyu hemen kapattım. Tamam, güzel. Şöyle bir yavaşça hasar vermeden gideceğim. Şöyle bir ama iyi ki bir hasar vermeyek dedik. Oo, of, efsane drift atıyorum ha. Fena drift attım. Şimdi V'ye doğru gideceğim. Biraz yaklaşalım. Şu aradan giderim. Amanın amanın, arabaya iki hasar vermeyek dedik. Oy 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 oy. Tamam, bu arabanın içine ettik. Neyse, şimdi V'ye gideceğim. Üf, çok güzel kayıyor yalnız arabalar. Aman. Aman polis abi dur. Bu arada bu oyun biraz GTA San Andreas'e benzetiyorum ben kontrol olarak. Ne şimdi geldim ben Vincenzo'cum. Ne vereceğim bana? Smash and Grab. Ne olacak bakalım. Kaçıncı görev ya? 4 mü 5 mi 6 mı? Bilmiyorum, neyse.
Oh, it's you.
Ne yapıyorsun Vincenzo?
Yeah, how about that? It's me.
Kapıyı niye açık bıraktın la Tony?
What do you know?
İçeri soğuk alacak iyice.
I'll tell you what I know, tough guy.
Donacak içeri, zaten yağmur yağıyor dışarıda, hava soğuk.
Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job.
Ne oldu la yine? Ne oldu? Bunu niye söylüyorum ben? Ne oldu? Aha.
Lousy bastards can't even pull off a simple rape.
Aha, çatışma çıkmış. O mafyalarla polis çatışıyor. O
Maron, why am I surrounded by so many fucking idiots?
tamam tamam, sıkıntı yok Vincenzo'cum.
I don't know. Birds of a feather. Oh, you're a fucking comedian.
Ben o işi hallederim. Bak oğlum, benimle ters konuşma Vincenzo.
Well, laugh this off, wise guy.
Şimdi ağzının ortasına şöyle çakacağım şimdi ha.
You're the one who's gonna clean this shit up for me. Now get over there and drag those morons back here.
Tamam tamam, ben gidiyorum, ben hallediyorum ya, tamam. The four seater car. Four seater car burada lan arabamı çalmışlar. Leone'nin canı gidiyor. Leone geliyorum dayı. Kurtaracağım seni reis. Leone şey arkadaşlar, bizim patron. Leone'yi kurtarmamız lazım. Vincenzo'cum geliyorum. Vincenzo'yla ben Leone'ye çalışıyoruz.
Ve şu an Leone çatışma içinde. Leone'yi kurtarmamız lazım. O yüzden acilen Leone'nin yanına gidiyorum. Leone'cim kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. <laughs> Kurtaracağım seni. Merak etme. Hadi bakayım. Ne kadar yol var daha? Ananı satayım. Ananı satayım. Aman. Yaklaştık yaklaştık. Şöyle şekilli şukurlu bir giriş. Geldim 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 gel. Çatışma alanındayız. Tamam az kaldı. Oo. Her tür silahla gelmiş bunlar. Şunu şuraya almam lazım. Eğil eğil. Tony eğil evladım eğil lan. Ananı satayım. Tony eğil la. Allah belanı vermiyor Tony. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum siz kime bulaştınız la? Siz kime bulaştınız? Küt. Ana. Tek. Beyler geldim beyler. Nerede adam? Tamam sıkıntı yok. Ananı satayım yenileri geliyor lan. Kaç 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 kaç. Vallahi bana hiç kurşun değdiremediler. Ay, yalnız ananı satayım. Benzinliği patlattı adam. Oha helikopter geliyor. Lan ne yapacağız? Aha adam lan adam dibimize girmiş. 4-5 kişi. Ne yapıyorsunuz lan siz? Oha bizim adamı dövüyor. <laughs> Neyse. Ne yapacağız? Ha kaçacağız. Beyler şu arabaya binek lan. Çekil oğlum çekil lan. Ana bu araba kilitli. Helikopter var. Benzinliği patlatırsa situation olur. O yüzden şu polis arabasını alıyorum. Hadi beyler hadi. Hadi hızlı. Bir dakika. Facecam'i biraz kısa süreliğine kapatacağım arkadaşlar mecbur. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bin bin. Siz arabadan sıkın ben hallediyorum. Hadi abi. Hayır. Yürü git lan. Çal. Çur. Çal. Lose the cops. Ha, çok kolaydı yani. Polis arabasıyla polisten kaçıyoruz. Bu arabada duman atıyor. Ya işimiz zor. Neyse. Neyse ya kurtulacağız. Ben sizi kurtaracağım ya. Rahat olun siz. Rahat ol ya sen. Ananı satayım. Kontrol amanın. Bir dakika arkadaşlar. Dışarıdan çok ses geliyordu. O yüzden şey yaptım. Ya helikopter ne ara geldin ya? Sal bir beni. Sal bir. Zaten arabanın aha gitmiş var kalmış. Nasıl kurtulacağız biz? Aman otobüs aman. Ha adamsın otobüs. Durun lan. Ha Vincenzo'nun oraya gittik. Vincenzo kapıyı aç da geliyor. Oğlum bizi o kadar işe gönderen kapıyı aç bari. Kurtar bizi. Ne yapacağız biz? Bak polis abi şurada adamlar yerde ölmüş yatıyor. Gidiyorsun onlara bakmıyorsun. Gidiyorsun bizi kovalıyorsun ya. İşin gücün yok mu senin?
Burada araba sürmek de zevkli ha bu oyunda. Şimdi şöyle efsane bir kayış yapacağım. Çok güzel kaydık. Şu ara sokağa giriyorum. Ha boyacıya gideceğiz de boyacı bu arabayı boyar mı? Yok, boyamaz. Boyacıya yaklaşınca araba değiştireceğim mecbur. Şu ara mahalleye gidelim. Yoksa biz bunlardan kurtulamayız. Tamam, ben bu oyunun mantığını, yani bu görevin mantığını anladım arkadaşlar. Ya bize polisten kaçışın yöntemini gösteriyor şu an. Amanın. Oo. Adamın siren bozuldu la. Tamam git, tamam tamam, vurma vurma. Vurma. La gerizekalı motorcu. Görmüyor musun benim geldiğimi? Boya abi boya. Ya nasıl boyayamıyorsun ya? E ne yapacağız biz burada? İnin oğlum çabuk. Çabuk lan. İn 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 in. İn bin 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 bin. La siz binmeseniz de olur. Ben arabayı boyatayım. Ya nasıl ya?
Yeah, tell those policemen over there.
Salak mısınız oğlum ya? Arabanın altında ezildi gerizekalı. Böyle iş mi olur ya? E polis gitsin bari peşimden. E ne oldu? Polis niye duruyor? Adamlar niye hareket etmiyor? Ne oluyor oyuna? Oyun kafayı yedi.
I'm about to kill you, asshole.
Garip şeyler oluyor. Ben arabayı boyatayım bari, ne yapayım?
Making this work. You asked for this. The boss ain't too happy. Bitch.
Çok saçma bir faildi ya. Çok saçma bir faildi. E olan benim canım oldu. Motorcu ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin lan? Herkes kafayı yemiş bu şehirde. Tüh, Vincenzo'ya geri mi gidiyoruz? Ya gitmiyorum ya Vincenzo'ya. Başka zaman yapak. Tamam şu deliye gidelim. Zaten dibindeymişik. Canım az ama hastane nerede?
Better not be no tranny.
Ne bakıyorsun ablacım, yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Sen boyacıya sokarım ha. Lan araba sıkıştı lan. Bas bas. Tamam bastık. Ha geldik şu delinin mekana. Can yok ya, neyse. Bu da çatışma görevi vermesin de. Don in 60 second. Don ne ya?
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
Don.
So, got a license? For some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a special visit, you know?
Bu nasıl bir saç çekti bu adam? Bu adam deli ya vallahi deli.
Gotta get him out of here before the cops arrive. Meet him out front.
Never a dull moment.
Tamam gidiyorum, ne verdi bilmiyorum valla. Aha. Ya oğlum bana hep böyle görevler <laughs> vermeyin yeter ya. Aha Leone'yi kaçırıyoruz. Gel dayı gel. Gel dayı gidiyor. Dur bir dakika dayı. Oha yavaştan. Ben şunu yine mecbur kapatıyorum. Oha. Drive Salvatore. Tamam. Tamam tamam dur la bir vurma la. Tamam boyacı az kaldı. Araba da güzelmiş ha. Bayağı hızlı gidiyor. Neydi bu bunun adı? Şeyde de vardı herhalde arkadaşlar. GTA 3'te mi? Yok. GTA 3'te mi? GTA 3'te herhalde. Neydi adını unuttum. Neyse şimdi hızlı bir giriş yaptık. Şimdi bu görev Salvatore'u kurtardık. Bir de öbür görev mi kurtaracağız? Neyse. Neyse neyse. Demek ki iki kez kurtaracağız. Bu adam çok belalı ya. Her türlü belayı buluyor. Şimdi Leone'cim seni evine götüreyim. Adını Leone, soyadın Salvatore herhalde. Cana bak ya, adam üflese öleceğim. Neyse. Ama amanın. Amanın. Senin ev nerede? Tam yakınmış. Geldik sayılır. Şöyle bir... Ha oyunun başındaki yer ya. Dur dur kamerayı da açayım da. <laughs> Evet buyur.
You did well today, son. I like your style. I always have.
Thank you, Mr. Leone.
Ya ben seni kurtarıyorum.
You know, I think Vincenzo's taking up too much of your time.
Geri de ben teşekkür ediyorum. Bu nasıl iş?
I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
Hadi görüşürüz. Kimi arıyor? Ne yapıyor? Ne diyorsun anlamadım. Adam biz kurtarıyor. Adama biz teşekkür ediyor. Tamam güzel. Bir de Salvatore görevi geldi. S Salvatore'dur herhalde bakayım. Evet Salvatore Leone. Tamam. Bu görevi yapsak mı ki? 12 dakika olmuş. Motor da varmış ha. Gelmişken bu görevi de yapayım da inşallah böyle bir çatışmalı görev vermez. Çünkü canım az. Hadi la kolay görev ver la Salvatore. The offer. Ne oldu?
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
No.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious.
Ne oldu la yine?
I can't believe I'm surrounded by people like you.
Sorry.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies.
Bu adam çok belalı adam ya. Sürekli başına bir şey iş açıyor.
You're like a son to me.
Arkadaşlar.
Better than my son.
Zaten az önce fail olan görevde de gördünüz.
Mother is a lucky.
Dolu polisle uğraştık.
So I hear.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. I tell you, even in my own family, I feel like Jesus surrounded by 12 Judases. I mean, listen to this.
Yani ne diyorsun hiçbir şey anlamıyorum.
I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was 24-hour access to the docks while the strike was going on.
24 saat
Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs.
bir şey varmış. 24 saat sınır var herhalde. 24 saat içinde yapacağız mı?
And now I get this horse shit?
Öyle bir şeyler.
I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people.
Ondan sonra
And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace.
durun bir.
We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her.
Tamam sabahtan beri dinliyorum da hiçbir şey anlamıyorum ben şu an.
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go.
Tamam gidiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Bir 24 saat içinde yapmamız gereken bir şey mi varmış? At mat dedi. Meet Union Boss. Tamam konuşuruz. Tamam. Tamam. Union Boss. Amanın ne oluyor? Kaza oturuyorduk valla. <laughs> Motora bineceğim. Motoru çok seviyorum ya arkadaşlar. Bu oyunun motor şeyi de güzel. GTA San Andreas'te de güzel. Vice City'de de güzel. Bu motor sürüşü GTA'lar amanın GTA'larda çok iyi ya. Nerede bu adam? Tamam güzel. Şöyle yavaşça. Sakin motordan uçarsam hayatım kayar. Ananı satayım. Tamam bir şey olmadı. Geçen de buradan uçtum değil mi? Bir tane bölümde buradan uçtum. La Tony nasıl adamsın da şurayı atlayamıyorum. Aha orada bir şey gördüm. Orada gizemli bir şey var. Ne o? O ne lan öyle? Ha şu yumruk şey. Tamam güzel hadi gidelim. Tüh çıkmaz sokağa girdik. Motorun sesi niye gidip geliyor ya? Motor hıh diye kalıyor. Aman aman. Aha burada yine bu olay çıkacak. Yine bu olay çıkacak. Çok adam vardı orada bak. Aha. Ne yapıyorsun lan aslan parça?
Salvatore wants to talk.
<laughs> Kadın çıktı.
I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the Nation, kid. See you around.
Ne oluyor lan? Bana mı dalacaksınız? Hayırdır oğlum? Ne oluyor? Ananı satayım. Ana! Lan kime dalıyorsunuz lan siz? Şerefsizlere bak, 4-5 kişi bana dalıyor ya.
Watch it.
Ya bu bölüm full fail oldu ya. Bir görev geçirdik. Neyse arkadaşlar. Eve gidip kaydedip bitireyim. Daha fazla fail'i kaldıramam. Abi işte can alıp gidecektim ya. Tüh. O çelik yelek de var. Yeleği de alayım. Şuradan. Bir dahaki bölüme şey olur. Fail yaşamayalım bir dahaki bölüme.
Hey, don't push the tough guy.
Ha, görev yerine bırakıyormuş. Bir daha mı denesek?
Out, man.
Tamam geç artık hadi. Hadi.
Hey now.
Hadi hadi bir daha gideceğim görev yerine.
Open your eyes, dude.
Tamam o hıyarları halledeyim şimdi. Şimdi canımız var. Yelek nereye gitti? Neyse sıkıntı yok. Taksi. Taksi beni götür ya. Ne yapıyorsun? Benim şu görev alanına götür bir ya hayrına. Ebeğin hayrına bir götür la. Hadi la ebeğin hayrına la. Evet. Güzel beleşe götürdü. Aa tüy buradan mı başlıyoruz ya? Neyse gelmişken yapacağız. Bu bölüm biraz uzun oldu ama olsun arkadaş. Ama ananı satayım. Uçuruma düşüyordum la. Oğlum böyle yere ev mi kurulur lan? Allah bir heyelan olsa giden yani vallahi Salvatore. Buralara geçeceğim. İzledik zaten. Geç burayı. Şimdi vah. Motorla gideyim yine. A Manım. Daha baştan uçtuk. Hadi artık. Sabahtan beri uçup uçup duruyoruz ya. Hadi şuradan dümdüz kaptıracağım. Bir dakika. Bir dakika. Facecam'i yerine ayarlayamıyorum şu an. Tamam. Çok güzel gidiyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradaki duvara dikkat. Aa, oha. Nasıl bir uçuştu la? Yine uçtuk da iyi canımız gitmedi bari. Motor nerede? Motor buradaymış.
Ha tamam geldik. Şimdi facecam'ı kapatıyorum arkadaşlar. Mecbur çünkü bunları bir tokatlayacağım ya. Gel gel şimdi var ya. Oğlum hayırdır la siz? Lan hayırdır la? Ne oluyor lan? Siz kimsiniz oğlum? Ananı satayım, adamlar sopayla geliyor. Valla hayırdır la? Hayırdır? Hayırdır oğlum? Sizin sopanız bana işler mi lan? Adamlara bak da sopayla dalıyor bir de. Gel gel. Küt. Bu arada bu Tony yüzebiliyor mu ki? Çok depar attık, yorulduk. Daha sol sola kaldık. Hadi. Dur kamerayı açacağım. Devam. Hadi. Koşuyoruz, amanın denize düşmek, belki yüzme bilmiyordur. Ha kaçtım. Escape diyordun, escape yaptık. Hadi Tony koş. Hadi 2 saattir kaçamadık şuradan. Ha biri geliyor. Yo biri gelmiyor. Tamam neyse. Hadi artık kaç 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 kaç. Kaç abi kaç kaç. Kaç 2 saattir kaçamadık şu yerden. Hadi ıhın ıhın hadi lan. Hadi oğlum kaç lan artık. Kaç, adamlar yakalayacak. Ha şu arabayı al bari. Bak oğlum. Ne yapıyor la bu deli? Gel gel. Tamam neyse, daha fazlasıyla uğraşamayacağım. İşte bu. Ne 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 çu. Bu muydu yani? Neyse. Kolaymış. Aman. Amanın ortalığın içine etti. Oha oha dur. Kontrolü iyice kaybettim. Ben bir sağa döneyim. Aman kayma dur bir. Burada bu oyunda arabalar acayip kayıyor.
Şöyle bir gideyim. Geldik, tamam. Tamam. Aa, garajdaki araba da gitti. Neyse, şunu koyak. Evet arkadaşlar. Uzun bir videoydu ama güzeldi. Failler falan, yani zevkli bir videoydu. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Öyle yani, şu kaydedeyim de bitireyim. Tamamdır.